Kırmızı burnumuzla yine Teyzoşkam ve Selo'yla bir kahve keyfimiz arkadaşlar.
Ya. Evet, evet anne.
İyi de oldu, güzel de oldu.
Ha.
Sabah eksi dereceydi, şu an yine yanıyor dışarısı.
Evet biliyorum.
Sabah kaç? Eksi dört buçuk dereceydi.
Dört buçuk dereceydi.
Ben sabah şey arabaya gittim.
Buzları zor temizledik vallahi.
Evet.
Evet, evet biliyorum.
Alışmamışız artık, güzel havalara alıştığımız için arkadaşlar.
Şu anda da saat, bilmiyorum saat kaç derece olacak bilmiyorum.
Tanıyordum anneciğim ama şimdi kaç sene oldu çıkalı.
Baksana hiç.
Ya hafta sonu çok soğuk olacakmış.
Yenileri gelmiştir.
Evet.
Hafta sonu bayağı soğuyacakmış bebişlerim.
Rüzgar müzgar da yok diye. Bir de
Aha.
Aynen.
güneş var. Kış
Ama olsun bak bir
Söyle.
güneşi ama iyi.
de yuk- yukarıdan bizi ısıtıyorlar.
De ki.
Böyle birazdan e, sıcak sıcak şeye
Kaynadım zaten.
Aha.
gireceğiz. Evet, teyzoşkam hala telefonda.
Evet. Aha.
Evet.
Canım mimar.
Evet.
Her zamanki gibi.
Evet de ki şey olaraktan.
Evet. İşte bak ışığın faydasına bak. Bak burada nasıl nasıl güzel bir ışık vardır görüyorsun bak.
Evet yaşım var. Aha.
Bul kendini. Bak. Kırmızı burnum bile yani.
Kız hala video mu çekiyor?
Evet.
Hay Allah'ım, ben de diyorum böyle mi durayım, böyle mi durayım?
A Allah canına. Kır, kırmızı burnum, kırmızı burnum bile yani şey
Yine her zamanki.
Videoya çekiyor.
yapmadı. Mahvoldum. Gece uyuyamadım Selo. Ne oldu teyzem? Hatıra videomuzu çekiyorum teyzoşkam arada.
Oldu.
Sen de kızanınla sohbet ederken bebişlerim.
Tamam anneciğim. Hadi öpüyorum. Hadi bay bay.
Kızanınla. Kızanınla kızanınla.
Evet.
Bugün on ikinci Ne?
<laughs> Duydun mu? Dindıllarını giyecek. Ay dindıllarını pardon.
O tamam. Sür. Bak şimdi on ikinci ayın kaçı bugün?
Dilim sürçtü.
on ikinci ayın beşi.
Bak on ikinci ayın beşi iki bin yirmi dört bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Ben bunu muhakkak YouTube'da paylaşacağım. Yaza doğru teyzemin nasıl zayıfladığını el birliğiyle hep birlikte göreceğiz ve burada oturup videomuzu çekeceğiz inşallah.
Aynen.
Allah sağlık versin, şifa versin.
Baksana daha olmadan ağzı kulaklar.
Ağzı kulaklarında teyzemin yerim ben seni.
Evet. Kız Mayıs'ta Mayıs'ta tamam.
İnşallah. Bol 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 bol.
Evet. Yani
Teyzeciğim yaza yirmi kilo daha az yani.
evet.
Evet.
Vallahi bir bikini giyeceğim anasını.
Evet, evet. Duyduk duymadık demeyin. Soğan ekmek yemeyin.
Mayolar, bikiniler.
Teyze.
Duydun mu? Bir bikini giyeceğim anasını satayım.
Mayolar, bikiniler.
Seve seve gideceğim Datça'ya.
Teyzemi kim tutar? Kim tutar teyzemi, kim tutar?
İstemiyordum kız.
Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Allah herkese şifa versin.
Vallahi istemiyordum diyeyim yani.
Herkesin istediğini gönlüne göre versin arkadaşlar.
Alıyorum alıyorum yani.
Programdan biraz öyleymiş.
<laughs> Benim de giymek değil de hani şey.
Ay teyze.
Teyzeciğim bak şimdi bir bak dene nerene geliyor dirndırlar. Şimdi iki üç ay sonra da göreceksin e, nasıl zayıfladığını, o dirndırların nasıl güzel olduğunu.
He. Aa, teyzem. Ben biliyorum ki nasıl yakışıyordu zamanında.
Ay bilmez miyim teyzeciğim?
Daha önceden giyiyormuş.
Bilmez olur muyum?
Dirndl Sülbiye burada.
Hatırla sevgili.
Kız yüz seksen euroluk dirndl'ım var.
Evet. Teyzem çok seviyordu, evet.
Bayılırım dirndl'a.
Kız biz de giyiyorduk çocukluğumuzda.
Festlere mestlere de giderdik.
Buranın yöresel kıyafeti bu arada arkadaşlar.
Ha? Tabii tabii yani.
Dirndl'larımız.
Feslerden toplayamayacağız bu sefer teyze.
Evet teyzem horlar etti. Festlerde teyzem bir bakıyormuşuz en ön planda alay çekiyormuş teyzem.
Kız ben eskiden var ya
<laughs>